Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türkiye'ye ait savaş uçakları, terör örgütü, PYD terör örgütünün Suriye ve Irak'ın kuzeyinde bulunan mevzilerine hava harekatı başlattı. Teröristlere yapılan saldırı sonrası ilk ses HDP'den geldi. Türkiye'nin Suriye ve Irak'ın kuzeyindeki terör mevzilerine başlattığı hava harekatı, Milli Savunma Bakanlığı'nın "Hesap zamanı, alçaklardan hain saldırıların hesabı soruluyor" paylaşımıyla duyuruldu. HDP'nin Avrupa temsilciliğinin sosyal medya hesabından İngilizce olarak yapılan paylaşımda, IŞİD'in Kobani'de yenilgisi başladı. Türk savaş uçakları şu anda Kobani ilçe merkezini ve Kuzeydoğu Suriye'deki diğer bazı yerleri bombalıyor. Erdoğan seçim kampanyasına çoktan başlamış görünüyor. Tüm saldırılar derhal durdurulmalı ifadelerine yer verildi. HDP'den yapılan açıklamada, TSK'nın hava saldırıları bir an önce son bulmalıdır denildi. Türkiye, Pençe Kılıç Harekatı ile Irak ve Suriye'nin kuzeyinde terör örgütünün sözde karargahları, teröristlere ait barınak, sığınak, mağara, tünel, depoları büyük bir başarıyla yerle bir edildi. Dünya basını Türkiye'nin başlattığı Pençe Kılıç Harekatı'na odaklandı. Türkiye'nin sınır ötesi harekatını manşete taşıdılar. Haberlerde Türk jetleri, İstanbul'daki bombalı saldırının ardından Suriye ve Irak'taki hedefleri vurdu, Türkiye, Suriye'nin kuzeyine hava saldırıları başlattı, terör örgütü, terör örgütü üsleri hedef alındı, Türkiye misilleme yaptı ifadeleri kullanıldı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.